Gizli bahçeye geldik. Buraya daha önce defalarca geldik. Memnun kaldık. Şöyle güzel bir alabalık. Konya kurusu paylaşmış bugün. Alabalığı. Emin ol canım çekti. Koştura koştura geldim buraya. Hava da soğuk. Şöyle güzel sıcak bir yer. Yerimiz hazır. Hemen şöyle menü fiyatlarını paylaşayım arkadaşlar. Alabalık 220, kiremit de 240, ızgara levrek 240 ve diğerleri şöyle şu şekilde. Künefemiz de var. Yanında salata, yoğurdu ikram. Evet. Bu şekilde. Sobamız da var.
Afiyet olsun abi.
Sağ olasın. Biz iki kişi iki tane alabalık, ortaya mantar, içeceklerimiz falan sipariş verdik. Bunlar yanında ikram. Soba gür gür coştu coştu.
Bize coştu.
Allah. Şöyle sobalar.
Başında uyuyacaksın değil mi abi?
Evet. Mantarımız geldi şöyle.
Yangını söndürdük arkadaşlar. <laughs> Sesime dayanamadı.
Yanık sesini.
Yanık sesime.
Dayanamadı ya.
<laughs> Oh. Lan ne ses varmış bende de ya. Allah Allah.
Yaktın içimi derken yaktın işte.
Oh. Buranın meşhur tahan helvası sıcak sıcak yeni geldi. Buraya gelince mutlaka isteyiniz. Çayımız da geldi. Çayla birlikte harika olur. İyi sıcak, dikkat et.